Gizemli doğaüstü bir yeteneğinizin olmasını ister misiniz? Ben isterim. Vallahi verseler bana al senin yeteneğin bu olsun deseler hemen kabul ederim. Yeteneksiz biri olarak bunu kabul etmem de çok normal. Peki sizler kabul eder misiniz? Ya da ne şekilde bir yeteneğinizin olmasını istersiniz? Bunu yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bakalım ne gibi parlak fikirler ortaya çıkacak. Ayrıca kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı da bir zahmet yormayacaksa sizi unutmayınız. Tarih boyunca anlayışımızın ötesinde güçlere ve yeteneklere sahip gibi görünen insanlar her zaman için var olmuştur. Belki çevrenizde bile bu şekilde insanüstü bazı meziyetlere, yeteneklere sahip kişiler olabilir. Bu insanları bizim gibi insanlardan ayıran onların gizemli güçlerinin bulunmasıdır. İşte bu tarz gizemli yeteneklere sahip insanlar her zaman için merak konusu olmuştur. Bu yeteneklere sahip olan insanlar bu yeteneklere nasıl sahip oldukları sorulduğunda ise cevap olarak sessizliğe bürünürler ve kendilerinin de bunu bilmediklerinden bahsederler. Bugün sizlere gizemli bir yeteneği olan Eva Kennedy hakkında bilgiler vereceğim. Bakalım neymiş Eva'nın gizemli yeteneği? Eva bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Batı Hint adalarındaki Trinidad adasında hayata gözlerini açmıştır. Gençliğini de Küba'da geçirmiştir. Hayatının ilk yıllarında tamamen normal olarak kabul edildi. Çocuklarla yani arkadaşlarıyla oynarken her zaman normal davrandı. Ancak dört yaşına geldiğinde garip gizemli yetenekleri başkaları tarafından görülmeye yani keşfedilmeye başlandı. Keşfedilmesi de şu şekilde oldu. dört beş yaşlarında dışarıda oyun oynarken o sırada Fer-de-Lance adı verilen çok zehirli bir yılan tarafından sokuldu. Bu yılan tarafından sokulmanın sonucu çoğunlukla ölüm olmaktaydı. Eğer şanslıysanız soktuğu uzvunuzu kaybedersiniz de denilmekteydi. Ancak küçük Eva hiçbir kötü etkiye maruz kalmadı. Ne hayata gözlerini yumdu ne de bir uzvunu kaybetti. Aksine hiçbir şey olmamış gibi oynamasına, hayatına da devam etti. Bu duruma şahit olanlar çok şaşkındılar. Doktora götürülen Eva kontrol edildiğinde yılanın zehrinin Eva üzerinde hiçbir etkisi olmadığını gördüler. Esasında bu ısırık yetişkin bir adamı saniyeler içerisinde yere yığarak öldürecek kadar büyüktü. Ama Eva'ya hiçbir şey olmamıştı. Herkes bunu bir mucize olarak nitelendirdi. Eva büyüdükçe fiziksel gerçekliğe bakış açısının diğer insanlardan farklı olduğunu fark etti. Etrafında bulunan insanlar bazı zamanlarda canlarının acıdığını söylüyorlar ve bir anda acıyla kıvranıyorlardı. Bu durum Eva'nın dikkatini çekmişti ve düşünmeye başladı. Çünkü kendisi hiçbir şekilde böyle bir durum yaşamamıştı. O anda kendisinin diğer insanlardan farklı olduğunun farkına vardı ama kendisi de fark ettiği şeye inanmıyordu ve bunu denemesi de gerekiyordu.
İğneleri etinin içine batırdı. Bıçakla kendini kesti ve deldi. Hatta zehirli yılanların, örümceklerin onu ısırmasına izin verdi. Ancak bunların hiçbiri ona herhangi bir acı hissi yaşatmıyordu. Hiçbir zehirin de ona karşı bir etkisi olmuyordu. Daha sonraki yıllarda Eva acıya dayanıklılığı hakkında şunları söylemiştir. Bazıları talihsiz olduğumu düşünüyorlar ama ben öyle düşünmüyorum. Aksine çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Hayatımda hiç acı yaşamadım. Ağrının ne olduğunu bilmiyorum. Her zaman mutluyum. Asla üzgün değilim. Acının ne olduğunu bilmiyorum ve dünyadaki hiçbir şey için buna maruz kalmadım. Zaten acının kullanıldığını da hiç görmedim. Bana öyle geliyor ki ben de her insan gibi hayatımı yaşıyorum ama acı verecek olan sinirler yerine hayattan zevk almamı sağlayacak sinirlere sahibim. Acı veren şeyleri neden umursayayım ki? Eva'nın bu sözleri gerçekten de düşündürücü. Eva'nın ailesi Amerika'ya taşınmaya karar verir ve Eva'nın garip yetenekleri ile ilgili bir şeyler yaparak ilgi yakalamayı planlarlar ve gerçekten de büyük bir ilgiyi de yakalarlar. Eva Amerika'da Eva Tima Tardo sahne adıyla gösteriler yapmaya başlar ve kariyerine dublörlük yaparak da devam eder. İlk baştaki eylemleri zehirli böcekler tarafından ısırılmak oldu. Örümcekler, kırkayaklar, gila canavarları tarafından ısırılmasına izin verdi. Gila canavarı nedir diye merak ediyorsanız hemen söyleyeyim, bir çeşit zehirli kertenkeledir. İnsanoğlu tarafından bilinen hemen hemen her zehirli böceğe canlı gösterilerde kendini ısırttırdı. Hatta bir kere değil onlarca kere ısırttırdı. Ama Eva'ya hiçbir hiçbir zarar veremiyordu. Kaç kere ısırılmış olursa olsun Eva hiçbir şekilde etkilenmiyordu. Her türlü zehire karşı sanki bağışıklığı vardı. Bu durum onu takip eden ve izleyen kalabalıklar tarafından ilgiyle izleniyordu ve Amerika'da Eva çok ünlü olmuştu. Ancak Eva bununla yetinmedi ve her şeyi daha garip hale getirmeye karar verdi. Sadece zehirli varlıklar tarafından ısırılmak yerine artık acıya karşı bağışıklığının olduğunu da göstermek istedi. Repertuarını genişletti. Göz kapaklarına uzun iğneler geçirdi. Her türlü sivri kesici aleti kendine batırdı. Kızgın demirleri vücuduna yapıştırdı. Hatta bir gün silahla vurulmasına bile izin verdi. Ne yaparlarsa yapsınlar fiziksel olarak kanaması hemen duruyor ve çok hızlı bir şekilde yaraları iyileşiyordu. Tüm haberlerde ona dünyanın en garip kadını diye başlıklar atılmaya başlandı. Şöhreti her geçen gün daha da artıyordu. Eva kendisini para vererek izlemeye gelenlerden ayrı olarak bilim insanları ve hekimler tarafından da izleniyordu. Çünkü yaptıklarının hiçbir açıklaması yoktu. Yıllar bin sekiz yüz doksan yediyi gösterdiğinde Eva ünlü sihirbaz Harry Houdini'nin dikkatini çekti.
Eva'nın en dikkat çekici başarılarından biri de çarmıha gerilmesine izin vermiş olmasıydı. Sahne asistanları Eva'yı dev bir haça çivilediler. Orada asılı kalan Eva izleyenlere gülümsüyor ve onlarla konuşuyordu. Hatta seyircilerin içerisinden gelip de hem çarmıha hem de Eva'nın ellerine ayaklarına dokunmalarına bile izin verildi. Bu gösteri hakkında Eva şunları söylemiştir. Çarmıha gerilmekten zevk alıyorum. Beni izleyenlerin dehşet içerisindeki bakışlarını görmek beni eğlendiriyor. Her gösterimde en az on kişi bayılıyor ve asla bir daha beni izlemeye gelmiyorlar. Eva'yı kontrol eden doktorlar birçok sonuca vardılar. Bunlardan biri de sinir sisteminin diğer insanlardan daha farklı çalışmasıydı. Sinirleri bir şekilde kopmuyor ya da yok olmuyordu. Ağrı reseptörlerinin de az gelişmiş olduğunu ortaya koydular. Bu genetik bir mutasyon da olabilirdi. Ama o zaman dilimindeki tıp doktorlarının bu konuda hiçbir bilgisi bulunmuyordu. Ancak zehirlere karşı direnci olmasını da hiçbir şekilde açıklayamıyorlardı. Eva durumu daha da ilerletmeye karar verdi ve ne kadar ölümcül hastalık virüs varsa kendi kanına enjekte ettirecekti. Doktorlar ölümcül hastalıkların tabii ki o zaman dilimi için ölümcül olanları kolera mikropları, difteri, e, tifo ateşi gibi hepsini enjekte ettiler. Ama hiçbirinin en ufak bir etkisi bile olmadı. Sadece acı duymuyor değil, aynı zamanda kanıyla tüm mikropları, virüsleri de yok edebiliyordu. Doktorlar kapanması çok zor olan çok derin bir yara açtılar Eva'nın vücudunda ve on saniye içerisinde açılan yaranın etrafındaki kan akışı durdu ve kan pıhtılaşarak o yaranın etrafını kapatmaya başladı. Bunun hiçbir açıklaması yoktu. Sadece gerçekten bu durum yaşanıyordu. Hatta bir bilim insanı eğer Eva'nın kolunu kesersek yerine yeniden yenisinin geleceğini iddia etti. Ama Eva buna asla izin vermedi. Başka bir doktor ise Eva'nın hiçbir hastalıktan ölmeyeceğini öne sürdü. Tüm bu yaşananlara karşılık Eva'nın bu durumuna şüpheyle bakanlar da vardı ve çok güçlü ağrı kesiciler ya da uyuşturucu veya hipnoz ile acı hissetmediğine inanıyorlardı. Ancak Eva'yı ısıran zehirli hayvanların zehirlerinin nasıl etki etmediğine dair de bir açıklamayı onlar da getiremiyordu. bin dokuz yüz beş yılının Mayıs ayında Eva, Hal Williamson adında bir adamla yaşadığı yerin yakınında bir salonda birlikte içiyorlardı ve gizli bir hayranı tarafından da bu durum izleniyormuş. Bir demir yolu özel çalışanı olan Thomas McCall, eski sevgilisi yani bir süredir ona aşıktı ve Williamson'la görüştüğünü de öğrenmişti. Kıskançlık krizine giren McCall ikiliyle yüzleşti ve silahı kendine çevirmeden önce ikisini de vurarak öldürdü. Ne yazık ki Eva'nın yetenekleri bu sefer onu kurtaramadı. O zamanlar haberlerde geniş yer alan trajedik bir olay olan bu olay daha sonrasında daha da kötüleşti. Eva'nın vücudundaki sırları Eva kendisiyle birlikte mezara götürmüştü. Eva hiçbir zaman herhangi bir sahtekarlık olarak ortaya çıkmamıştı ve gerçekten de birçok açıdan istisnai bir insan olarak görülmüştü.
Sırları neydi? Yaptığı şeyi nasıl yapabilirdi? Bundan asla emin olamayacağız. Evet arkadaşlar, ister misiniz böyle bir yeteneğe sahip olmak, yoksa normal insan olarak yaşamak daha mı iyi? Konuyu size anlatırken aklıma geldi. Hiçbir acı hissetmiyor. Peki kalp acısı, vicdan yani aşk acısı gibi böyle duygusal acıları hissedebiliyor mu diye düşündüm. Gerçekten bu tarz acılar hissedip hissetmediği hakkında hiçbir bilgi yok. Videonun başında söylediğim gibi sizler de böyle bir yeteneğe sahip olmak ister misiniz? Ya da başka garip yeteneklere mi sahip olmak istersiniz? Yorum olarak bunları bu videonun altına yazarsanız bizleri de çok ama çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanala bir yerden bir şekilde abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.